Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Herkese merhaba, adım Hale, kırk üç yaşındayım. Hayatımın ikinci baharını yaşamaya karar verdiğim bir dönemdi. İlk evliliğim çok sorunlu geçmişti. Eşimle şiddetli geçimsizlikten ayrılmak zorunda kaldım. İki evladım var. Biri kız, biri erkek. Kız on yedi yaşında, oğlum da on dokuz yaşında. Sorunlu geçen bir evlilikten sonra ikinci evlilik yapmak bana uzak geliyordu. Aynı şeyleri tekrar yaşama korkusu diyelim ya da. Ya yine aynı şeyler olursa, ya çocuklarım mutsuz olursa, ya her şey daha kötüye giderse, bugünlerimi de ararsam gibi şeyler düşünürdüm. Bu yüzden de gelen evlilik tekliflerini reddederdim. Akrabalarımızdan bunun için çok gelen oldu. Şöyle bir adam var, çok iyi, seni de beğenmiş, niyeti ciddi, bir konuşun dediler hep. Ama ben istemedim hiçbir zaman. Çocuklarım da istemiyordu çünkü. Kendimi tamamen onlara adamıştım. Kendi hayatım olduğunu bile unutmuştum. Ta ki o güne kadar. Ben o güne kadar aşkı da tatmamıştım hiç. Aşk nedir bilmezdim. Alışverişe gittiğim bir gündü. Marketten çıktım. Poşetlerim çoktu. Taşımakta çok zorlandım. Adamın biri yardım edebilirim isterseniz dedi. Çok temiz yüzlü, iyi bir adama benziyordu. Ama malum dul kadınım. Bir gören olur, hakkımda konuşan olur diye yok ağır değil, ben taşırım, teşekkür ederim dedim. Ama ağır olduğu anlaşılıyordu. Lütfen rica ederim. Ev adresiniz için çekindiyseniz en azından bir yere kadar yardım edeyim dedi. Poşetleri aldı elimden. Peki sağ olun dedim. Uzun zamandır bir erkekle bile konuşmuşluğum yoktu. Hem biri görecek diye korkuyordum hem de kendimi suçlu hissediyordum. Eve yaklaşınca teşekkür ettim ve poşetlerimi aldım. Bir iki hafta sonra aynı kişiyle yine karşılaştım. İşten gelmiştim, otobüsten indim. Durakta bekliyordu o da.
Beni görünce selam verdi. Nasılsınız, iyi misiniz dedi. Ben de onu sordum. Ayaküstü nerede çalıştığımı, ne iş yaptığımı sordu. Kısacık bir sohbetti. Sonra evime gittim. Bu karşılaşmalar sıklaşmaya başladı. Çünkü o adam bizim binamıza taşındı. Görünce çok şaşırdım. Ona yemek yapıp kapıdan verdim. Sonra samimiyetimiz ilerledi. O tek başına yaşıyordu. Eşinden ayrılmış. Bir kızı varmış, şehir dışında üniversite okuyormuş. yirmi iki yaşındaymış. Kızını henüz görmemiştim. Kimsenin olmadığı yerlerde konuşuyorduk. Mesela asansörde bizden başka biri varsa konuşmuyorduk. Laf söz olmasın diye. Çok dikkat ediyordum. Bir gün beni dışarıda yemeğe davet etti. Benim kendi eşimle bile dışarıda yemek yemişliğim yoktu. Alışık olmadığım şeyler. Reddetmek zorunda kaldım. Hep el alem ne der diye düşünüyordum. Çok önemli bir konu konuşmak istediğini söyledi. Evimizden oldukça uzak, bizi tanıyan kimsenin olmayacağı bir yer seçtik ve orada buluştuk. Çok şık giyinmişti, takım elbiseyle gelmiş. Yemek yerken bana evlenme teklifi etti. Yüzük çıkardı cebinden. Böyle şeyleri sadece televizyonda görüyordum. Dilim tutuldu. Ben de ondan çok hoşlanıyordum ama hemen kabul etmedim. Önce çocuklarımla konuşmalıydım. Eve gidince ikisiyle de konuştum. Evliliğe mesafeli olduğumu bildikleri için çok şaşırdılar. Ama sen mutlu olacaksan bizim için sorun yok dediler. Onlar onay verince içim rahatladı ve biz evlilik hazırlıklarına başladık. Başka bir yerden ev tuttuk, eşyalarını aldık ve sadece eşe dosta haber vererek ufak bir nikah kıydık. Eşimin kızını da nikahta gördüm, inanır mısınız? Sınavları var, şunu var, bunu var diye hep erteledi eşim. Nikah gününde tanıştık. Ona oldukça iyi davranmaya çalıştım. Ben ona anne olamazdım. Annesinin yerini tutamazdım. Ama iyi bir abla olmak için elimden geleni yapacaktım. Kızın okulunun bitmesine iki sene kalmıştı. İki sene sonra kendi düzenini kurana kadar bizimle yaşayacaktı. Eşim gerçekten çok iyi bir insandı. Ne çocuklarımı ne beni hiç üzmemişti. Onlara çok iyi abilik yaptı. Ben çalışmaya devam ediyordum. Çünkü sadece eşimin maaşı yetmezdi. Kızı çok fazla para istiyordu. Maaşının tamamı oraya gidiyordu neredeyse. Sanki inadına yapar gibi. Diğer çocuklara bir şey almasın da bütün parasını ben alayım diye düşünüyordu sanki. Günahını almak istemedim yine de. Eşime hiçbir şey söylemedim. İçime attım bunu. Kızın okulu bitti ve eve döndü. Onun adını değiştirerek söyleyeceğim. Adı Nisa olsun. Biz Nisa'nın odasını hazırlamıştık zaten. Sürpriz olsun diye yeni yatak dolap almıştık. Sevinir diye beklerken suratını ekşitti. Beğenmedin mi Nisa'cığım? Sana sürpriz olsun istedik dedim. Aman ne iyi etmişsiniz. Eski odam daha güzeldi. Kim dedi ki size sürpriz yapın diye?
Neyse, ben zaten burada çok kalmam. Anneme de giderim. Annem çok zevklidir. Oradaki odam daha güzel dedi. Lafları iğne gibi batıyordu insana. Çok üzüldüm ama kimsenin huzuru kaçmasın diye belli etmedim. Sevdiği yemekleri öğrenmiştim babasından. Onlardan hazırlamıştım. Bir iki lokma aldı, beğenmediğini söyledi. Annesinin üstüne kimse yemek yapamazmış. Amacı beni üzmekti. Çocuk değil ki, koca kız. Bu tavırlar ona hiç yakışmıyordu. Okumuş, etmiş insan. Bir gün eve geldi. O gün iyi gibiydi. Yemeğe yardım etti. Benimle sohbet etti. Yavaş yavaş alışıyor herhalde dedim. Akşam kızımın odasından bir bağırma sesi geldi. Odaya gittik eşimle. Nisa ile benim kızım kavga ediyorlar. Ayırdık hemen. Çocuk musunuz siz? Koca insanlarsınız. Kardeş sayılırsınız. Niye kavga ediyorsunuz dedik. Nisa bu odayı istiyormuş anne dedi. Halbuki biz Nisa'ya en büyük odayı ayırmıştık. Rahat etsin diye. Kızımın odası o kadar güzel değildi. Bunun düpedüz kıskançlık ve çekememezlik olduğunu anladım. Allem etti, kallem etti, aldı o odayı. Bu sefer kızıma laf sokmalara başladı. En güzel, en geniş odada sen kalıyorsun diye. Kendi istedi o odayı. Şimdi de diğer odada gözü kaldı. Tıpkı bir çocuk gibi. Oğlumla da çok uğraştı. Senin yüzünde ne kadar çok sivilce var diye bunaltıyordu onu. Oğlum da çok takıntılıydı zaten. Kendine olan güvenini hepten yitirdi. Eşin bir şey demiyor muydu diyeceksiniz. Eşimin yanında öyle davranmıyordu ki. O varken melek oluyordu. Ben yarım gün çalışıyordum. Vardiyalıydı. O yüzden daha erken geliyordum. Eşime de kızını şikayet etmek istemiyordum. Düzelir zamanla diye hep bekledim. Ama düzeleceği yerde Nisa bize iftira atmaya başladı. Ben ona az yemek koymuşum, kendi çocuklarıma daha çok yemek koymuşum. Hiç yapar mıyım öyle bir şey? Hatta dibinde az bir yemek kalsa Nisa'ya koyuyordum. Sonra daha kötü şeyler oldu. Benim muskam vardı çantamda taşıdığım, içinde dua yazıyordu. Büyü gibi bir şey değildi. O muskayı kaybettim, İçim huzursuz oldu. Ondan sonra da olanlar oldu zaten. İşten çıkarıldım, artık tamamen evdeydim. Yemek yaptığım bir gün bütün bardaklar oynamaya başladı. Deprem olduğunu sandım. Masanın altına girdim. Kızım odaya geldi. Anne ne oldu? Niye masanın altındasın dedi. Deprem oldu, hissetmedin mi dedim. Yok, hiçbir şey hissetmedim dedi. İnternetten baktı, deprem haberi yok dedi. Sen yoruldun herhalde anne. Dinlen. Yemeği ben yaparım dedi. Bir günde banyodayken şampuan bitmişti. Dolaptan yenisini almak için kapağı açmaya çalıştım. Açılmıyordu. Kilitli gibiydi. Tüm gücümle asıldım, açıldı. O dolabın içinde kesik hayvan kafası vardı.
Hangi hayvan olduğunu bilmiyorum. Parçalanmış, kanlı dişleri gözüküyordu. Kapağı kapattım, banyodan çıktım. İki dakika sonra tekrar girip baktığımda hiçbir şey yoktu. Şampuanlar vardı sadece. Banyo da yapmadım o gün. Sabah kızımı uyandırmak için odasına girdim. Baktım oğlum da orada. İkisi beraber uyumuş. Niye beraber yattınız dedim. Kabus görmüşler. Ben yaşadıklarımı anlatmadım. Daha fazla korkmalarını istemedim. Tabii izliyorsunuz o korku filmlerini. Sonra da böyle kabuslar görürsünüz. Hadi kalkın, kahvaltı hazır dedim. Nisa'yı da uyandırmak için kapısına tıklattım. Geliyorum şimdi dedi. Tamam kızım, kahvaltı hazır, hadi dedim. Her şeye rağmen oldukça iyi davranıyordum ona. Kahvaltıdan sonra biri zile bastı. Eşim erken mi geldi acaba dedim. Bizim burada pek tanıdığımız yoktu. Olanlar da habersiz gelmezdi. Kapıyı açtım, hiç tanımadığım bir kadın. Buyurun, kime baktınız dedim. Nisa koşarak kapıya geldi. Anne diye boynuna sarıldı. Tabii ki annesiyle görüşebilir Nisa. Onları ayırmaya hakkım olamaz. Ben de bir anneyim. Ama bizim evde ne işi vardı ki? Kızımı görmeye geldim dedi. Tabii buyurun içeri dedim. Onlar ikisi odaya girdiler. Ben de huzursuz oldum. Kahve yaptım. Kendi kızıma verdim tepsiyi. Götür de misafirimize kahve ikram et dedim. Kızım bile dedi. Yerinde başkası olsa bunu yapmazdı diye. Kahvelerini içtikten sonra kadın çıktı odadan. Nisa'ya sarıldı. Hiç üzülme kızım, ben her zaman gelirim dedi bana bakarak. Kadın gittikten sonra Nisa'cığım haberin var mıydı annenin geleceğinden dedim. Evet vardı dedi. Bana neden söylemedin, ona göre hazırlık yapardım dedim. Annem gelecek diye senden izin mi alacağım? O benim annem. İstediği her zaman gelir dedi. Yanlış anladın Nisa'cığım. Ben öyle demek istemedim. Elbette gelebilir. Sadece haber vermeni istemiştim dedim. Odasına girdi, kapıyı çarptı suratıma. Akşam da babasına yalan yanlış anlattı olayı. Annesi gelmiş, içeri almak istememişim. Kavga çıkarmışım. Nisa kahve yapmak istemiş, izin vermemişim. Bir daha annen bu eve giremez demişim. Eşim de ona inanınca bizim aramız bozuldu tabii. Bir süre hiç konuşmadık. Aynı evin içinde birbirimize küstük. Annesi korktuğum gibi sık sık gelmeye başladı. Eşim varken de gelmeye başladı. Gülüşmeler, sohbetler, bu genişlik beni rahatsız etti. Sürekli tartışmaya başladık. Kadın huzurumuzu bozmaya çalıştı ve başardı. Ben namaza başladım o zaman. Sabah namazı için kalktım, abdest aldım.
Namazdan sonra da yatağıma yattım. Eşim uyanmış. Uyandırdım mı seni dedim. O namaz seni kurtaracak mı sandın dedi. Bir anda ezan sesiyle tekrar uyandım. Kalktım, abdest aldım, namazımı kıldım, dua ettim. Sonra da uyudum. Uyuduğumda bir rüya gördüm. Bir kayanın üstüne çıkmış bir adam var. Ben seni kurtaracağım, bana gel deyip elini uzatıyor. Siz kimsiniz diye soruyorum. Ben Halil İbrahim Hoca. Hatay'a gel diyor. Uyandım, rüyamı eşime anlattım. İstersen gidelim dedi. Kimsenin haberi olmasın ama. Çocuklar sakın duymasın dedim. Tamam dedi. Biz birkaç günlüğüne köye gidiyoruz diye ayrıldık evden ve hiçbir yer bilmeden Hatay'a gittik. Hatay'da eşimin bir arkadaşı var. Askerlik arkadaşıymış. Onunla buluşacaktık ilk. O bize yardımcı oldu. Hocayı bulmamız tam üç gün sürdü. Ama sonunda bulduk. Rüyamı anlattım. Biz zor durumdayız. Üzerimde de büyü olduğundan şüphe ediyorum. Çocuklarımda da aynısı var dedim. Eşim de hocanın söylediklerini duydu. Senin eski karın yeni ailene büyü yapmış. Kızıyla bir olmuşlar. Çocuklara da karına da büyü yapmışlar dedi. Büyüyü bozdurduk ama eşimle aramı düzeltemedim. Çünkü ne yaptıysam olmadı. Ana kız babalarını etki altına aldılar. Eşim bana hiç inanmadı. Hep kavgalar devam etti. Ben de pes ettim. Bunca zaman tek başıma yaşadım. Şimdi de yaşarım. Niye bunu çekeyim ki dedim. Ve eşimi sevmeme rağmen boşandık. Nisa ile annesi de muradına erdi. Allah onları ıslah etsin. Pınar kızım, kanalını uzun zamandır takipteyim. Başarıların daim olsun. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.